Bu nasıl dünya ya? Siz şimdi Türkiye'den hacca gideceksiniz. Türk uçağıyla gidiyorum diye seviniyorsunuz. Halbuki Türk uçağının serbest hava bölgesine uçması için İATA üyesi olması lazım. İATA üyesi olması için aldığı uçak bileti parasının %9'unu İATA ödeyecek. İATA dediğiniz nedir? Rockefeller'in kuruluşudur. Efendim ben Rockefeller'e para vermek istemiyorum. Gemiyle gideceğim. O zaman da Lloyd müsaadesi alacaksınız. Gene %9'unu vereceksiniz. İnsanların paralarının hareketi. Bugün bir Müslüman ülkeye para göndereceksiniz. Gönderemezsiniz. Siyonist banka araya girecek. %1 alacak. Bir Müslüman ülkeden mal alacaksınız. Akreditif açacaksınız. Siyonist banka araya girecek. %5'ini alacak. Nerede para varsa pompasını, hortumunu koymuş, sömürüyor. Para gücünü eline almış. Doların üzerindeki bu mühründe göstermiş olduğu İşbirlikçiler Teşkilatı'yla da insan gücünü almış.